Kaan, bizim komşunun çocuğu Burak vardı ya. Görünmezliğimi ne icat etmiş? Kaan abi de göstereyim demiş. Ha, ben de uçmayı buldum baba ya. Ben şimdi seni uçuracağım oğlum. <clears throat> Çocuğun hevesini kırma ya. Tamam baba gelsin. Burak gel. Kaan abi yeni icadım görünmez C6X5 4.
Burak, bu isim ne?
Abi daha önceki bütün isimleri almışlar ya. Sadece bu kalmış. Nasıl çalışıyor? Görünmez olmak istediğin kişiye tutuyorsun ve ateş ediyorsun.
Ha? Çalıştır bakayım.
Tamam, ilk önce ben kendimi görünmez yapıyorum. Lan Burak. Nereye gittin? Kaan abi görünmezlik gözlüğünü masaya bırakıyorum. Bu gözlüğü takarsan beni görebileceksin. Şimdi görebiliyor musun abi? Oğlum buradasın lan. Burak'ın babasının acil işi çıktı. Oğlum Burak nerede? Kaan abi beni göremez ama duyabilir. Burada olduğumu söyleme. Baba Burak tuvalete gitti de. Tamam, tuvaletten çıkınca söylersin. Babasının bir işi çıktı, hemen gitmeleri gerekiyor. Hadi beni de görünmez yapsana. Al abi. Beni görebiliyor musun şimdi? Abi nasıl göreyim? Bende gözlük yok ki. Tamam. Kaan, Burak. Kaan, Burak. Neredesiniz oğlum? Geri görünür yapsana oğlum bizi. Onu icat etmedim abi. Bir kere görünmez olursan görünmez kalıyorsun. Lan en başından söyleseydin istemezdim bunu. Oğlum neredesiniz? Sesiniz var, siz yoksunuz. Fatih amca buradayız. Burak bizi görünmez yaptı. Görünmez. Baba, Fatih amca.